Seninle yürümek istemiştim tüm güzel yolları. Yollar mı kapandı, sen mi? Güzel olan da anlaşamadık sanki. Ruhu yara alan zor iyileşir bilirim. Bu kadar erken firak kabul edilir durum değil. Dökülenleri toplamaya aday idik. Döküldü bir bir toplanması gerekenler. Herkesin acısı canı yandığı kadar. Yol vefakar olsa da yolcu vefasız. Bir başına kalmayı öğrenemedik. Bin başlar içinde bir başa hasret kaldık. Ben seninle, ben seninle yürümek istemiştim.